Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. <clears throat> Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Virtual keyword'ünün shape ve der'de nasıl uygulandığını, hangi durumlarda hata çıkardığını gösterdik. Şimdi bakın, biraz daha bu profesyonel uygulamaları aslında bunları geçirmeye çalışacağız. Yani aslında siz bir kütüphane yazsaydınız bunları nasıl implemente edecektiniz, nasıl yazacaktınız? Aslında onlarla alakalı bir örnek yapacağım size. Şimdi normalde bakın, include'u yine ekleyeyim buraya. Iostream'i. Using namespace std'yi koyuyorum. Main'imi koydum. Main'i koyduktan sonra artık ne yapabiliriz? Programı çalıştırabiliriz. Şimdi bakın. <clears throat> Bizim bir class shape'imiz var. Bu class shape'in içerisinde biz bunu tamamen virtual'a, sanal hale getireceğiz. Abstract hale getireceğiz. Bunu neden yapacağız biliyor musunuz? Bundan türetilen class'ları aslında biz implementasyonunu yapmak istediğimizde bunu çalıştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Profesyonel kodların hepsinde böyledir. Yani base class'ın içerisini tamamen abstract yaparlar ama yazılacak fonksiyonların hepsini eşittir sıfır ifadesiyle aslında virtual keyword ile aslında atama operatörüne çevirirler. Tabi buradaki atama operatörünü ben size daha sonra söyleyeceğim. Çünkü bunun mekanizması biraz polimorfizmde farklı. Ama şunu bilin. Biz bu fonksiyonun içine virtual olarak ifadeleri koyduğumuzda bunların hepsini gerçekleştirmek istediğimizde ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapmamız gerekiyor. Temel base class'ı tamamen abstract yapacağız bakın burada. Abstract ve bu class'ın içine declaration yapacağız. Ne ile alakalı? Türetilen sınıflarda hangi fonksiyonun olmasını istiyorsak onların declaration'ını vereceğiz arkadaşlar buraya. Bunu hiç unutmayın. Şimdi bakın, ben buraya gideyim. Bir sınıf yazayım. O sınıfın içerisinde ne olsun? Class bir circle olsun. Az önceki örneğimizde de biz bunu yapmıştık ve bunun içerisinde bir public shape olacak bakın arkadaşlar. Ben bunu türettiğimde burada herhangi bir sorunum olmayacak. Şimdi bakın, ben buraya geliyorum. Buraya geldiğimde public'in içerisine bakın ne yapmam gerekiyor? Benim virtual olarak fonksiyonların modlarını eklemem gerekiyor. Bir kere bakın, burada circle'ın içerisinde bakın virtual olarak gidip bir string'e geri dönen bir get name fonksiyonu yazayım. Bunu constant olarak bildireyim ve eşittir sıfır yazayım. Tabi burada string kütüphanesini de ben ekleyeyim buraya. String kütüphanesini de buraya ekliyorum. Ekledikten sonra ne yapıyorum? Aslında ben bunu declare ediyorum burada. Neden declare ediyorum? Çünkü bakın, benim get name'i almak için string'e dönen bir kütüphanem olmalı. Ve ben bunu virtual yaptığımda bunu türeten sınıflar bunu kullanacak diyorum bakın burada. <clears throat> Aynı mantık arkadaşlar. <clears throat> Double la geri dönen ve virtual olan get area fonksiyonu içinde geçerli. Bu da constant olsun. Neden? Bundan sadece bilgi alacağım bakın arkadaşlar.
Aynı mantıkla bakın. Double'a geri dönen virtual get circle ve const fonksiyonu burada da içerisi. Bu ne? Bunun aslında arkadaşlar detaylı olarak bana neyini verecek aslında bu ifade? Bunun uzunluğunu verecek. Bu circle'ın. <clears throat> Aynı mantıkla bakın, bir virtual void'e geri dönen bir display info değerim olsun burada. Ve bunu da const'la alayım. Eşittir sıfır olsun. Aynı mantıkla bakın. Buraya geliyorum. Virtual'ın bildirilmiş ve shape yıldıza geri dönen create random shape ifadem olsun. Ve bunu da sıfır olarak veriyorum. Bakın tamamen aslında ne yapıyorum bunu? Sanal olarak aslında bunların hepsini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bu class circle'ı biz buraya tanımladık. Tanımladıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Public'in içerisinde arkadaşlar bakın bunların hepsini biz gidip ne yapmalıyız? Derlemeliyiz arkadaşlar. Derlemekten kastım ne aslında? Bakın bu public'i ben yazdıktan sonra şunların hepsini yazmak zorundayım burada. Eğer bu virtual'a bildirilmiş ifadeleri yazmazsam derleyici burada runtime'da hata veriyor. Hatta direkt zaten compile time'da da hata veriyor. Diyor ki bak burada senin diyor bu fonksiyonun var ama bunlar implemente edilmemiş diyor aslında. O yüzden bakın circle'ın bir constructor'ını yazıyorum buraya. Double m radius diye bir ifade koyuyorum buraya. Da şöyle yapayım. Radius. Bununla neyi yapacağım arkadaşlar aslında? Bir tane m, hatta buraya şöyle yazalım. Mrad diyelim burada. M radius diye bir değişkenim olsun ve bunu mrad'la initialize edeyim ben. Onu da şuraya vereyim. Double m radius diyorum. Ve bu fonksiyonu yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra bakın arkadaşlar, constructor'ımın benim ne yapması lazım? Bunu değeri initialize etmesi lazım. Gerçekten bunu sağlıyorum. Bakın şu anda bunun default constructor var mı? Yok. Artık ben bunu yazdıysam bu kesinlikle neyle çalışır arkadaşlar bu circle? Sadece ve sadece şu parametreyle çalışır. Eğer ben normal circle yaratıp bunu yapmak istiyorsam şöyle bir constructor'ı da buraya koymak zorundayım. Bakın bu default constructor'ı koymazsam parametresi olarak bunu giremez. Yani derleyici burada default constructor'ı yazamaz arkadaşlar. Ama şimdilik yazmıyorum. Şimdi bakın virtual keyword'ün içerisinde string'e geri dönen <clears throat> get name fonksiyonunu ben buraya yazayım. Const olarak bunu vereyim. Verdikten sonra bakın buraya return'de ne döneyim mesela? Circle ifadesini döneyim burada isim olarak. Ben bunu yapabilirim. Kesinlikle yapabilirim arkadaşlar. Bu bir daire olduğu için. Şimdi bakın. Virtual keyword ile bakın burada get area fonksiyonum var benim. Ve bu const'a geri dönüyor. Const'a geri döndüğü için return olarak burada ne yapıyorum? üç nokta on dört elli dokuz yazıyorum. Çarpı m radius çarpı m radius ifadesini buraya koyuyorum.
Tabi get area'yı burada double olarak vermem gerekiyor benim. Geri dönüş değerinde. Aynı mantıkla bakın virtual olarak burada gidiyorum yine. Bunu zaten söylemek için yapıyorum bakın. Virtual olduğunu belirtmek için get area fonksiyonunu buraya çağırıyorum. Ve buna da const keyword'ünü koyuyorum. Ve bunu yaptıktan sonra return diyorum. iki çarpı üç nokta on dört elli dokuz çarpı m radius değerini buraya koyuyorum. Matematikten zaten ifadeyi ben bu şekilde alabiliyorum. Şimdi bakın gidelim buraya display info'yu da yazalım. Virtual diyorum. Display info function'ı ben buraya geliyorum. Tabi bu neye dönecek arkadaşlar? Void'e dönecek. Void'e eğer ben bunu yazmazsam türsüz olarak kalır bu. Ve buraya const'unu koyuyorum. Cout'la bakın burada ne yapacağım arkadaşlar? Shape diyeceğim ve shape'in içerisine de neyi koyacağım? Get name fonksiyonunu çağıracağım arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi bunların hepsini yaptım. Yaptıktan sonra bakın buraya ne yapmam gerekiyor? Şöyle geliyorum. Virtual keyword ile shape yıldıza geri dönen bir create random shape fonksiyonu buraya yazıyorum. Bakın. Bunu yazdıktan sonra benim ne yapmam gerekiyor? Return ne aslında? New. Bu sefer ne yapmam lazım? Circle. Buraya ne yapmam gerekiyor? Benim rastgele bir değer atamam gerekiyor. O yüzden rastgele değerim ne olsun? Mesela sallıyorum burada. Rand diye bir fonksiyonla ben buraya bunu atayabilirim. Rand işte sallıyorum yüzde mesela beş olsun. Bu şekilde. Ve bu ifadeyi benim ne yapmam gerekiyor? Rand'i buraya verdiğimde arkadaşlar şunu da double'a cast etmem gerekiyor. Bunu önce double'a cast ediyorum. Sonra da yüzde beşini alıyorum bakın. Şu şekilde. Ne parantez hatası mı yaptım ben ya? Bir bakayım. Rand burada int'e dönüyor. Ee, bir dakika. Şu rand'in içerisindeki double bir kere doğru. Rand doğru. Yüzde beş doğru. Bu ifade bir dakika. Şöyle şunu koydum. Ve şunu koydum. Tamam, doğru. Şu şekilde. Şimdi bakın. Buradaki ifadeden ben bu değerleri yazdığımda yüzde beş ile ben bunları gerçekten initialize etmeye çalıştığımda bakın şöyle geliyorum şuraya. beş nokta iki diyorum. Şöyle bir ifadenin içerisinde. Şu anda bakın bu ifadenin içerisinde circle'ı ben çalıştırmaya eğer çalışırsam burada bakın bana hata veriyor. Neden? Çünkü bakın burada circle get area const diyor. Burada. Ha, get circle'ımı bir, bir dakika. Get circle diyorum buraya. Hatta şöyle alıyorum. Ha.
Tamam. Şimdi bakın. Bunu tekrardan bir çalıştırıyorum. Bu sefer beş nokta iki değeriyle gerçekten bunu veriyor arkadaşlar bakın. Şimdi tabii ben buna şöyle bir şey yapalım. Double'a şöyle double'a cast edilmiş bir rand fonksiyonu çağırıyorum buraya. Ve bunu parantez içerisine alıyorum. Ve bunu da yüzde beş ifadesine koyuyorum. Burayı versin diye. Tabi rand'in içerisindeki değer doğru olmadığı için bu ifadeyi ben şöyle alayım. Ee, double'a result diyorum burada. Rand function'la yüzde beşini aldığımda ben bunun bu şekilde ve result'ı da buraya koyduğumda burada sıkıntı çıkarmaması gerekiyor. Gerçekten de öyle. Şimdi bakın bunu geliyorum. Şu ifadeyi double'a cast ediyorum. Ve bunu cast ettikten sonra yüzde beşini almam gerekiyor arkadaşlar benim. Ama tabi burada derleyici buna izin vermiyor. Çünkü <clears throat> double and int binary operatörün içine giremiyor diyor. O yüzden bakın şöyle yapacağım. Ve bu değeri de alamıyor. O yüzden şöyle yapacağım bakın arkadaşlar. Burada sadece yüzde beş diyeceğim. Bu değerleri üretmesi için. Tekrardan çalıştırıyorum. Create random shape'i ve burada gerçekten bunların hepsini atıyor. Şimdi bakın. <clears throat> Buraya gelelim. Artık virtual keyword'ün içerisinde her şeyi tanımladığımız için bakın buradaki virtual ifadeleri de koyduğumuz için geliyorum. Shape yıldız mesela A yüzlük bir dizi tanımlıyorum. Ben böyle bir şey yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirim. Ha bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de yapalım buraya. Circle'ın destructor'ını da yazıyorum burada. Şu şekilde. Create random shape'in içerisine bakın, shape yıldız türünden bir ifade olacak ya burada. Bu shape yıldızı da aslında benim destruct etmem gerekiyor. Neden? Çünkü <clears throat> key new keyword ile ben bunu yarattığım için yarattığım ifadenin içerisinde bunları da çıkarmam gerekiyor. Ama bakın bunu yapabilmek için şurada bir kere double türünden bir ifade tutup bu, bu ifadeyi aslında ona eşitlemem gerekiyordu arkadaşlar. Bu new'i döndüğüm ifadeyle birlikte. Ama şu anda bunu yapmayacağım. Ama normalde bizim ne yapmamız gerekiyor? Adres bölgelerinin hepsini geri vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu çalıştırıyorum. Shape yıldız A türünden yüz tane değeri aslında bana burada oluşturuyor arkadaşlar bu. Şimdi bakın shape yıldızda neden yaptım ben bunu? Çünkü shape yıldızı ben buraya verdiğimde arkadaşlar zaten bu değerin içinde ne olması gerekecek? Zaten değerleri ifade edilebilmesi gerekecek. Yani yüz tane aslında ben buraya circle yaratmaya çalışacağım arkadaşlar birazdan. K'yı da bakın burada yüzden küçük seçiyorum ve K artı artı diyorum. Şimdi bakın buraya geliyorum. A K'nın içerisinde bu sefer ne yapacağım? Create random shape ifadesini buraya vermem gerekiyor benim.
Ancak arkadaşlar dikkat edin bakın. Ben bunu virtual tanımladığımda burada bunu ne yapmam gerekiyor? Bir kere o değer neyse o ifadeye vermem gerekiyor bunu. O yüzden bakın biz gidelim ne yapalım? Bu create random shape'i virtual yapmayalım. Şunu gidelim dışarıya alalım. Global bir fonksiyon olsun bu. Ve virtual olmasın. Ben bunu yaptığımda dışarıdan hep new circle ve rand aslında burada çağırabilecek arkadaşlar. Şimdi ben bunu çalıştırıyorum tekrardan. Çalıştırdığımda bunu yaptı. Şimdi bakın for diyorum tekrardan. Int k eşittir sıfırdan k yüze kadar. K artı artı ifadesini koyup burada bakın ne yapmam gerekiyor benim? Benim display info'ya ulaşmam gerekiyor bunun içerisinde. O yüzden ben gideyim buraya void func diye bir fonksiyon daha yazayım. Func olsun bu. Ve buna da shape yıldız ptr'yi vereyim. Ve shape yıldız ptr'nin içerisine ptr'nin display infos'unu çağırayım. Ve burada cout'la gideyim. Area'yı yazdırayım. Area'm ne olacak benim burada? P T R'nin get area'sı olacak. Ve endl'yi buraya koyuyorum. Aynı mantıkla bakın cout'un içerisinde circum yazıyorum. Ve buna da P T R'nin get circum fonksiyonunu çağırıp endl'yi koyuyorum. Tabi ben bunu yaptığımda şuraya fonksiyon bloğunu da koymam gerekecek. O yüzden bakın ben buraya geldiğimde func'ın içerisinde geliyorum şurada A K ifadesini koyabiliyorum dizi şeklinde. Aynı şekilde bakın. Bir de delay fonksiyonu burada varsa şu an burada ekli değilmiş. Benim buraya bir tane delay vermem gerekiyor ama delay'i şu anda vermeyelim. Şimdi bakın ben bu func a'yı yazdırdığımda bunların hepsini yazdıracak, area ve circum'larını da verecek. O yüzden şimdi çalıştırıyorum ben bunu. Çalıştırdığımda bakın gitti. Şöyle yukarıya kadar geldim. üç nokta on dört elli dokuz, altı nokta yirmi dokuz, on iki beş yüz seksen bilmem ne. Bakın on iki elli sekiz otuz altı. Burada bunların hepsini veriyor arkadaşlar. elliye otuz üç kırk dört, yirmi beşe on altı yetmiş iki, sıfır sıfır sıfır. Bakın değerleri rastgele bir şekilde buraya atamış arkadaşlar. Bunların hepsinin ismine yeni isimler de atayabilirdik. Ama önemli olan konu ne burada? Aslında şu. Bakın biz bir class tanımladığımızda ve abstract tanımladığımızda aslında yukarıdaki fonksiyonlara ne veriyoruz? Virtual olarak bu ifadeleri verdiğimizde bunların implementasyonlarının hepsini derived, yani aslında türetilen class'ların hepsinin içerisinde kullanmak zorundayız. Circle'da bu işe yarıyor bakın. Circle'ın içerisinde ben bunları verdiğimde, circle'ları ifade ettiğimde bu işlemlerin hepsini yapabiliyorum. Buraya virtual neden yazıyorum? Buraya ben virtual yazmasam da bu çalışır aslında arkadaşlar. Ancak bunları virtual yazıyorum ki bunların virtual olarak türetildiğini biz bilelim. Çünkü bakın siz shape'ten gidip başka bir şey daha üretmek isterseniz bunu ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bildirmeniz gerekiyor. Ve bizim elimizde olan tek şey bu derived class olacak arkadaşlar. Yani türetilmiş class.
O yüzden bakın <clears throat> bizim bunu yaparken gerçekten ifade etmemiz gereken şey ne? Kurgumuzda bir base class seçip tamamen abstract yapmak. Abstract yaptıktan sonra da bakın circle veya türetilen class'ların içerisinde bunların implementasyonlarını yapmak. Artık bundan sonra hepsine neyle ulaşabiliyoruz? Shape'in, yani temel sınıfın pointer ile ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ne olursa olsun bakın. Ve ondan sonra gidiyor otomatik olarak inheritance'ı kullandığı için ne yapacak arkadaşlar? Gidecek bu değerleri otomatik olarak kendi seçip ifade edecek arkadaşlar.